Başkan Vekilim, protokolün kıymetli üyeleri, saygıdeğer muhtarlarımız, değerli misafirler. Bugün 19 Ekim Muhtarlar Günü'nü kutlamak için burada toplanmış bulunuyoruz. Mahallesinin sorunlarına kulak veren ve çözüm üreten tüm muhtarlarımızın Muhtarlar Günü kutlu olsun. Her birinize toplumumuza kattığınız değerler için teşekkür ederiz. Programı arz ediyorum. Çelenklerin sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, günün anlam ve önemini belirten konuşma, kapanış. Çelenklerin sunulması. Muhtarlar Derneği'nin çelengini sunmak üzere Esenler Muhtarlar Temsilcisi ve Yavuz Selim Mahallesi Muhtarı Recep Yavaş'ı takdim ederim. Sizleri Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere Türkiye Cumhuriyeti'ne emeği geçen tüm Türk büyükleri ve aziz şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna, akabinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Muhtarlar Derneği adına günün anlam ve önemini belirten konuşmalarını yapmak üzere Esenler Muhtarlar Temsilcisi ve Yunus Emre Mahallesi Muhtarı Recep Yavaş'ı takdim ederim.
Muhtarlarım, değerli başkan yardımcım, İPA Yönetim Kurulu üyesi ve aynı zamanda Sivil Toplum Koordinatörü Başkanımız, ilçe başkanlarımız, meclis üyelerimiz, ESEV Başkanımız, Esenler Esnaf Odası Başkanımız, Başkan Yardımcımız, Sivil Toplum Başkanları, değerli protokol üyeleri, Esenler'imizin güzide basın mensupları ve emniyet güçlerimiz. Bugün yerel yönetimlerin temel taşı olan muhtarlık kurumunun önemini bir kez daha hatırlamak ve bu görevi onurla sürdüren tüm muhtarları anmak için bir aradayız. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bilindiği üzere 1829 yılından bu yana köy ve mahallelerimizde görev yapan muhtarlarımız, vatandaşlarımızın devlet kurumlarıyla olan ilişkilerinde aracı bir rol üstlenmiş, fedakarca çalışmalarıyla her zaman takdiri hak etmiştir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de ifade ettiği gibi, muhtarlar demokrasinin temel taşıdır sözünden ilhamla bizler görevimizi vatanımıza, ilke ve inkılaplara bağlı sorumluluk içinde hizmet bağıyla yürütmekteyiz. Muhtarlık kurumu devlet ile millet arasında köprü kuran, vatandaşlarımızın derdiyle dertlenen, sevinciyle sevinen bir kurumdur. Bizler mahallelerimizin sorunlarını çözmek, vatandaşımızın sesini en doğru şekilde duyurmak için var gücümüzle çalışıyor ve bu görevi yalnızca idari bir sorumluluk olarak değil, milletimize hizmet etmenin onuru olarak görüyoruz. Bu görevi gönül işiyle değil, hizmet aşkıyla yapıyoruz. Muhtarlarımız yerel demokrasinin mihenk taşları olup doğru hizmetin vatandaşa ulaşılmasında vazgeçilmez bir değere sahiptir. Vatandaşlarımızın devletimize ihtiyaç duyduğu her anda ilk çaldıkları kapı muhtarlıklarımızdır. Bu bağlamda eksik olan Esenler'deki ve İstanbul'daki muhtarlık yerlerinin bir an önce tamamlanmasını, ayrıca muhtarlık kurumlarına merkezi hükümet tarafından bütçe oluşturulmalı, giderlerimiz bu bütçeden karşılanmalıdır.
Devlet kurumlarına hizmet talebinde bulunmaya gittiğimizde sekreteryamız olmadığı için muhtarlık bürosunu kapatmak zorunda kalıyoruz. Muhtarlık binası kapalı olduğu zaman da CİMER'e ve kaymakamlığa şikayet ediyoruz. Muhtarlıklara sekreterler verilerek daha işlevsel hale getirilmemizi talep ediyoruz. Bununla birlikte aldığımız asgari ücretin diğer kamu görevlileri gibi en düşük memur maaşı seviyesine yaşanabilir bir ödenek verilmesini talep ediyoruz. Muhtarlar esnaf gibi 4 lira üzerinden değil, diğer kamu görevlileri gibi 4C üzerinden primleri ödenmeli ve kıdem tazminatı hakkı verilmelidir. Bir diğer sıkıntımız tebligat konusu. 7201 sayılı kanun hizmet vermek, muhtarlar PTT görevlisinden teslim aldığı evrağı sadece 3 ay muhafaza etmekle görevlidir. Kişilere bilgi vermek veya evine teslim etmek gibi bir görevimiz yoktur. Vatandaşın kapısına yapıştırılan haber kağıdıyla muhtarlıklar tebligatı almakla sorumludur. Bunun haricinde muhtarın hiçbir sorumluluğu yoktur. Muhtarlarımız bu konudan dolayı şikayet edilerek mağdur duruma düşmekte ve ağır cezada yargılanmaktadır. Tebligat konusunun ivedilikle çözüme kavuşması muhtarların mağduriyeti giderilmesidir. Bizler muhtarlık kanunun tekrar düzenlenmesi, 1829 yapımında yapılan bir kanuna değil, güncel olarak yasanın şartlarına uygun hale getirilmesini, seçim pusulasının oluşturulmasını, son gün dahi adaylar çıkarak ve bazıları da sıkıntı, sivil adli problemleri olduğunda görevden alarak tekrardan seçim yapılma durumları oluyor. Adayların en az bir ay önceden adli sicil kaydıyla beraber seçim kuruluna müracaatları alınmalıdır. Bu anlamda günün Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın tespitleriyle Muhtarlar Günü olarak ilan edilmesi bizler için büyük bir gurur ve motivasyon kaynağı olmuştur. Bu vesileyle Sayın Cumhurbaşkanımıza muhtarlığımıza verdiği değer ve desteklerden dolayı şahsım ve tüm muhtar arkadaşlarım adına teşekkürlerimi sunuyorum. Tüm kurumların aynı değer ve hassasiyeti göstermesini bekliyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle tüm muhtar arkadaşlarımın 19 Ekim Muhtarlar Günü'nü kutluyor, ebediyete irtihal etmiş tüm muhtarlarımıza Allah'tan rahmet diliyor ve başarılar temenni ediyorum. Bu organizasyonda emeği geçen Esenler Belediye Başkanımız Mehmet Tevfik Göksu'ya, Esenler Kaymakamımız Sayın Süleyman Özçakıcı'ya teşekkür ederim. Katılımlarınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi günler.
Muhtarlarımız devletin halkla en sıcak temas noktası, devletin güler yüzü ve şefkat elidir. 19 Ekim Muhtarlar Günü çelenk sunma programı burada sona ermiştir. Katıldığınız için hepinize teşekkür ederiz.
Tekrar tebrik ediyoruz.